Değerli izleyenlerimiz, merdiven sistreleme videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi villamız eşyalı. Hiç toz çıkarmadan minimum seviyede merdivenimizi sistreleyip cilasını yapıyoruz. Böyle teknik takım edevat ile sistreleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu makinamız torbalı, Alman malı olup çok güzel bir makinadır. Bununla kaba zımparasını yapıyoruz. Ondan sonra diğer küçük makinelerle ince zımparalarını yapıyoruz. Alın kısımlarını falan. Videomuz kısa olduğu için bütün ayrıntıyı gösteremedik. Böyle belli başlı detayları göstermek istedik sizlere. Böyle bir villanız, dubleks daireniz, merdiveniniz vardır ahşap. Bizlere ulaşabilirsiniz. En güzel, en temiz şekilde işinizi teslim ederiz inşallah. Şimdi buranın kaba zımparasının bitmiş hali ve ince zımparaya geçtik. Burada da eksentrik makina dediğimiz elektrikli ve elektrikli süpürgeleri takıyoruz. O şekilde tozu vakumluyor. Ve bu da cilalanmış hali. Burada cilamız halen ıslak olduğu için biraz koyu renk gözüküyor. Normalde parkeler cila kuruduğunda daha açık renge gelecektir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni işareti alırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.